Ne zaman soğuk uygulanmalı, ne zaman sıcak uygulanmalı? İşte bu bilmeceyi bugün çözüyoruz. Gelin anlatayım. Özellikle burkulma gibi durumlarda inflamasyon meydana gelir. İşte burkulmalarda, şişmelerde, incinmelerde burada buz uygulaması yapılır. Ancak buz uygulaması 10 dakika ile 15 dakika arasında sınırlı kalmalıdır. Bundan sonra biraz daha etkisini kaybetmeye başlar. İnflamasyonu çözer, ağrıyı azaltır, şişkinliği azaltır. İnflamasyon varlığında ki inflamasyon çoğunlukla kızarıklık, ağrı ve şişmeyle başlar. İşte bu tarz durumlarda buz uygulaması yapılır. Ne yapıyormuşuz? Herhangi bir yerimizi incittiğimizde, bir şişme meydana geldiğinde, bir ağrı meydana geldiğinde ilk aşamada kesinlikle buz uygulanır. Peki ne zaman sıcak uygulanır? İşte artık 10 günden sonra, 12 günden sonra, 15 günden sonra kronik ağrılarda ise biz sıcak uygulamayı tercih ediyoruz. Sıcak uygulamanın süresi ise 15 dakika ile 20 dakika aralığında olmalı. Günde 2 ya da 3 kez sıcak uygulama uygulanabilir. Bu şekilde uygulandığında, yani kronik bir hale geldiğinde ağrı ve incinme, o zaman sıcak uygulamaya geçilir. Bu paradoksu da çözelim. İlk başlarda uygulandığında soğuk, sonra da ağrı klasik bir hale geldiğinde ise sıcak uygulama uygulayabilirsiniz.